Rüyada tekne görmek ne anlama geliyor? Sevgili takipçilerim merhaba, bu kanalımızda çağımıza uygun yeni modern rüya yorumları yapılmaktadır. Videomuza like atmayı, kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Rüyada tekne görmek. Bu rüya kişinin hayatında yeni kapıların açılacağına işaret edebileceği gibi aynı zamanda bolluk ve bereketin de artacağına işaret eder. Bununla birlikte rüyada tekne görmek kişinin iş yaşamında büyük dönüşümlerin olacağına delalet eder. Rüyada tekne görmek ayrıca rüya sahibine büyük mutluluk ve kısmet getirecek günlerin habercisidir. Rüyasında tekne gören kişinin hayatında pek çok olumlu gelişme üst üste yaşanacak ve rüya sahibi hayatının en güzel günlerini yaşayacak demektir. Ferahlık, huzur, esenlik, bereket ve sağlık anlamına gelir. Rüyasında tekne gören kişinin işlerinde bereket olacak ve geliri iki katına çıkacak, aynı zamanda hane içinde de sürpriz gelişmeler yaşanacaktır. Tekne, hayır getirecek olan şeylere işaret eder. Rızık ve nimet anlamına gelir. Rüya sahibinin kasası kazanç, kileri de rızıkla dolacak diye tabir edilir. Rüyada tekneyi kullanamadığını görmek, kişinin yaşamında kontrolü kaybettiği ya da bir durumu yönetmekte zorlandığı anlamına gelir. Bu rüya, kişinin karşılaştığı zorluklarla başa çıkmakta güçlük çektiğini, belirli bir konuda yeterli deneyim veya bilgiye sahip olmadığını hissettiğini işaret eder. Ayrıca, bu rüya, kişinin hayatındaki belirsizliklere ya da kararsızlıklara da dikkat çeker. Özellikle iş, ilişki veya kişisel gelişim gibi alanlarda ilerleme kaydetmekte zorlanma ve bu süreçte başkalarının yardımına ihtiyaç duyma durumu olduğuna yorumlanır. Rüyada tekne ile gezmek. Rüya sahibinin iyi olmaz denilen tüm yaralarının iyileşmesine, ödenmez, ödense de bitmez diye bakılan borçlarının azalmasına, Arap saçına dönmüş ve artık kangren haline gelmiş sorunlarının bir bir çözülmesine, yani rüya sahibinin tazeleneceği ve hayatın güzelliklerini ancak fark edeceği kadar güzel gelişmeler yaşayacağı anlamına gelir. Rüyada tekne satın almak. Rüya sahibine çok mutlu olacağı bir haberin müjdelenmesine delalet eder. Rüyasında tekne satın aldığını gören kişinin evlilik hayalleri gerçek olur ve kendisi için hayırlı bir eş olacak kişi ile mutlu bir izdivaç yapar. Rüyada tekne ile deniz görmek. Rüyasında tekne ile deniz gören kişi yaşamını tamamen değiştirecek yeni kararlar alacak demektir. Rüya sahibi hayata bakışını, düşünce tarzını, giyimini, inançlarını ve doğrularını yeniden gözden geçirecek ve kendisine yeni bir tarz kazandıracak demektir. Rüyada tekne kullanmak. Rüya sahibinin artık işinin ve hayatının yönetimini eline almaya karar vermesi anlamına gelir. Rüyasında tekne gören kişi artık hayatı ve işiyle ilgili tüm kararları yalnız başına verecek ve bu kararında ne kadar gözü kara olduğunu da hayatının merkezindeki insanlara gösterecektir. Rüyada dalgalı denizde tekne kullanmak. Dalgalı denizde tekne kullananların iş dünyasında rakipleri çok olur.
Düşmanları ile baş etmek için uğraş veren rüya sahibinin kestirmeden değil de, dolambaçlı yollardan neticeye ulaşacağını, önüne çıkan pek çok engel olacağını ancak zamanla, sabır ve zekayla her sorunu tek tek çözerek ilerleyeceğini ifade eder. Çetin koşullarda yaşamanın kişiye kazandırdığı tecrübenin ilerleyen zamanlarda çok işe yarayacağını, kırılganlığını, zayıflıklarını ortadan kaldıran kişinin çok daha güçlü, dirayetli ve istikrarlı bir yönetici haline geleceğini delalet eder. Rüyada tekne yolculuğu yapmak. Başkasının kullandığı bir tekneyle yolculuğa çıkmak gelecek bir iş teklifine ve karşılaşılacak güzel fırsatlara yorulur. Hastalık, kaza veya maddi durumun bozulması gibi istenmeyen durumlar yaşayanların aile ve yakın dostları sayesinde bu zor günleri çok daha kolay bir şekilde atlatacaklarını işaret eder. Zengin bir eşe sahip olmak yahut iş konusunda beklenmedik bir ortaklık ile bir anda çok daha iyi koşullara sahip olmak manasındadır. Rüyada tekneye bindiğini görmek. Rüyada tekneye binmek ile aynı anlama gelmektedir. Rüyayı gören kişinin, iş hayatında karşısına çıkan sorunlar sırasında nasıl hareket etmesi gerektiğini bildiği için herhangi bir sorunla karşılaşmayacağına, karşısına çıkan tüm sorunları alt edeceğine, yaşanan büyük sıkıntı ve üzüntüleri ortadan kaldıracağına ve yeni sorunların yaşanmamasını sağlayacağına işaret eder. Rüyada denizde tekneye binmek. Rüyayı gören kişinin, çok rahat bir zamanında karşısına çeşitli büyük sorunlar ve sıkıntılar çıkacağına, bu sorunlardan kurtulmak için çok büyük çaba sarf edeceğine ve emek vereceğine, bu sayede işleri yoluna sokacağına, sıkıntılarından kurtulacağına ve çok büyük mutluluk yaşayacağına delalet eder.